Arkadaşlar, şarkımı düzeltmem lazım ama ee, Ankara'nın havasını ben adeta. Yani keşke Ünye İstanbul falan yazsaydım. <laughs> Aynen. Neyse öyle otobüse yetişmeye çalışıyorum şimdi. Bayağı yetişiyor gibi, yetişmeye çalışıyor gibi halim yok ama. Ee, kombin çek. Bu havada da şort giydim. Bu havada da dışarı çıkıyoruz mal gibi. Nereye gidiyoruz? Kütüphaneye. Ya bir götün dursun ya lütfen ya.
Bip.
Aman tanrım. Köpüş, köpüş şu an çekmek istiyorum. Oy nasıl koşuyor bakın. Ay. Beyler. A, galiba bana geliyor olabilir mi? Ne yapıyorsun burada? Aman tanrım, nereye gidiyorsun? Gel. Oy. Neyse gidiyorum çünkü otobüse yetişmem lazım. Sorry. Sorry bro. Sorry bro. Evet. Ananı. Ankara'mın canın, şey Dikmen'imin canım şeyleri. Yokuşları.
Oğlum.
Ha, bayağı ünlüsün. Arkadaşlar kitap yerleştiriyoruz. Berke yerleştiriyor. Ben yardım ediyorum. Çok iyi bir insan olduğum için. Matematik.
Anasını satayım ya.
Yöntem kitabı ve herkes gelsin buradan alsın. Değil mi Berke?
Gelen gelsin.
Adımı verince indirim yapıyorlar.
Berke yüz koduyla indirim yapıyor.
<laughs> Berke yüz katı şey, yüzde kaç indirim? Yüzde yüz yani.
Yüzde bir yapıyoruz biz.
Daha ne vereceğim? Bunları da veriyor muyum?
Yok yok daha vermeyeceğim.
İyi tamam. Bayağı iyi dizdik ya.
Bayağı iyi.
İnanamıyorum. Çok havalı.
Tam
Bitti mi işimiz?
yeter.
Aga kitapçıların işi de bayağı kolay ya.
Haydi olsun. Nasıl kolay oğlum? Bak elim.
Bayağı kolay. Ah canım.
Bak.
Belalı bir çocuk.
Play bak. Oğlum şurada varmış, daha niye vermiyor? Çalış kadın.
Çirkin ya.
Çıkamam. Yok çıkmayayım lan Allah vergisi. Çıkamam.
Ünlü olacaksınız benim sayemde.
Çıkamam.
Rica ederim.
Dur lan şunu. Şunu şuraya atıyorum.
Rica ederim arkadaşlar.
Benim YouTube kanalımda daha birçok abonesi var.
Berke Saran.
Benim şarkım var.
Kola Mentos deneyi.
Ulan
Berke Saran Kolomentos diye yazarsanız ulaşabilirsiniz. Hadi yine reklamını yaptım Berke. İyisin.
eyvallah adamsın.
Şeyin çorapları daha iyi. Kemal'in çorapları.
Tamam.
Bayağı komik. Çekmek istiyorum birazdan. Dursun. Su dolduruyor bana. <laughs>
Al hadi.
Teşekkür ediyorum.
Şurada it kemerim var da. Bir maymun çiçeği kapacağım ama hadi bakalım.
<laughs> Kemal'den gizli.
Hı. Hmm. Hmm.
Bayağı iyi değil mi? Bayağı bayağı iyi.
Hmm.
Kemal'in çorap ve crocsları. Crocslarının desenleri. Ya yapma ya. Iy. Koyamayacağız.
Mal mısın lan?
Bayağı kötü kavga.
Tanıyor lan. Pardon kardeşim benim.
<laughs>
Merhaba.
Merhaba. Eda ile buluştuk.
Ağzımda şey var ama.
Kurabiyemizi tadım etti.
Bu arada
Siz anlamıyorsunuz ya. Çok da çekme, yanlış yapıyorum da. Burada fit çek alalım hemen.
Ela? Elinde ne var çekiyoruz.
Veteriner mi olacaksın sen?
İnşallah.
Abi veteriner mi istiyorsun?
Ben şöyle dur belki. Koluma koyalım.
Evet. Ne?
Ha, olursun olursun.
Kötü bir kötü bir meslek.
Böyle çok rahat olursun.
Vallahi ben yakışıklı adamım ya.
Müşteri
Ya aynen.
İnşallah.
geldi, müşteriyle ilgilenmem lazım.
Sansür koyacağım sana bütün video.
Hoş geldiniz.
Ne çıkmış?
Keşiş.
Baya kötü, baya kötü.
Hiç kullanmıyorum ki ne bileyim.
Baya baya efsane kötü.
Evet.
Otobüsün ki.
Normal siyah.
Kanka bir şey diyeceğim, sen YouTube'a bunları nasıl birleştirip atıyorsun
Havada bir şeyler al ya.
Havalı bir şey.
lan?
Kanka ben çok iyi edit yapıyorum. Nasıl? Editlerimi ben izlemedin hiç videomu. Clash Royale oynayacağını videomu izle.
Kanka zamanım yok ya.
Ya
yirmi dakika <laughs> almışsın videoyu. Clash üç dakika bir şey.
hayır, on altı dakika son video.
Abla kızıyor, abla kızıyor.
Neye?
Videonu izlememe.
Neden?
Zamanımız yok, biz çalışıyoruz.
Aynen aynen.
Aynen kanka, bayağı şu an çalışıyorsun arkadaşlar mesela.
Çalışmaya devam.
Clash Royale.
Ne diyorsun mal? Mal değil. Öküz.
Hadi gidiyoruz, biz sıktı. Burası sıktı.
Görüşürüz dostum.
Bayağı yetmiş saattir buradayız.
Bir gün çok ünlü olacağız ve biz sizi unutacağız.
<laughs> Evet. Buraya uğramayacağız bir daha.
Deyip iki kişi gene videoyu izledi.
Bakın Zeynep abla bize çikolata verdi.
Evet. Neli çikolata kura şeyli mi?
Bayağı merak ettiğim bir tat.
Teşekkür.
Life Sucks'tan hepinize merhaba.
Ne?
<laughs> Biliyor musun Life Sucks'ı?
Hayır.
Yem
İnanmıyorum arkadaş, cahil.
Kitap evi var abi orada.
Life Sucks dünyanın en güzel
Püsküvit ettim la bunu.
Oğlum bu ne lan?
televizyon programı.
Oo, oo, oo.
Biraz bozulmuş gibi.
Püsküvit ettim, püsküvit.
Hoş geldiniz.
Squid. Berke'ye tadım yaptıralım.
Yok maalesef.
İnanmıyorum. Benim hocam dedi.
<laughs>
Hayır, Berke'ye verme, Berke'ye.
Isır Berke.
Isır ısır ısır.
Isır ısır izin veriyoruz. Allah affetsin, yarısı gitti.
Hayır deyip erkeğin bu yeme hızı.
Ne oluyor ya?
Oreo mu la bu? Ya.
Bari yedi.
Bayağı beğendi galiba Berke. YouTube kanalıma abone oldunuz mu bu arada?
Oldum ben.
Olmamış.
O e yedi.
Zeynep ablaya söyleyen o da olsun.
Fark ettiysen her şeyin altında bir yorum atıyorum.
Helal.
<laughs> Abla fanımsın. Komik değil mi ama videolarımız? Efsane komik.
Bok bu arada videolarım.
Ne? Çok komikti.
Aşırı komik. Sen gülmeyebilirsin abi.
Son video çok komikti.
Sen, senin görüşün çok umurumuzda değil.
on altı dakika video atıyorum. Nasıl izleyeyim ben bunu?
Ne? Normal videolar zaten beş dakika değil kanka.
Hiç izlemedim ben.
Ben shorts izliyorum ben.
Anana.
Anani anana.
Shorts at short.
Onu biliyorum.
O e diyelim. Shorts at shorts.
Kanka biliyorsun çocuklar yatıyor anani anana diye seçiyor ya.
Onu ben sana attım zaten.
Niye tepki vermedin?
Niye kaçtı o bana?
Bilmiyorum.
Videoda sen niye çıkmıyorsun? Ben.
Aga.
Beyler hadi C R turnuvası.
Kemal.
Ne?
Paralarını harcadım.
Oğlum ablanın çikolatasını yedik bitirdik lan.
Hmm, sömürdük. Aman dur.
Artık paran yok.
Soğuk istiyorum.
O E
Sen de benim kanalıma abone olsana ya.
Oluyor.
<laughs>
Elif Duman yaz asla bulamıyorsun. Harbi adım yazın.
Harbi burada sağ ol.
Kanalına da Elif Duman ama çıkmıyor.
Kötü işte şey yap.
Ne yapayım? Siko siko bir isim mi bulayım?
Evet evet.
Bul bir tane yapayım.
Eğlence T V.
Evet.
<laughs>
Biyografine benim kanalın linkini eklesene.
Ekleyeyim kanka.
Elif'in matematik dünyası yap.
<laughs>
Bayağı bayağı yaratıcı.
Oğlum yapma lan.
Yapar mı?
La paramı bitirme.
Su verenlerin çok olsun Berkeciğim.
Seviye atlattım seni, daha ne istiyorsun?
Siktir et adamsın. Ama bitirme paramı.
Şaka yaptım lan, atlatmamış.
Ben dün atladım çünkü. Hayır hayır hayır. hayır.
Dur lan.
YouTuber olmam herkese dert olmuş. Değil mi kanka? Az, az da sen söyle.
Evet kesinlikle. Gel gel tamam.
Şu kapatamıyorum. Kapatamıyorum.
Kapat.
Aa. Gecesi ayrı güzel. Arkadaşlar kütüphane... Ay neredesin lan? Arkadaşlar gidiyoruz kütüphaneye.
Gel.
Lan! Nereden çıktık? Ya anası.
Ya bence Harbi ben de bu arada ya.
Anası. Tut bakalım.
Niye öyle özledik?
Kışı özledik aga.
Evet artık bir yaz gitsin.
Biraz gitsin. Hırka giydim. Dünyanın en kombine uymayan.
Bu arada ruj aldın mı?
Mm-mm. Ne bok yiyeceğiz arkadaşlar bilmiyorum.
O olmadı. O zaman dudağını öpmek zorundayım.
Ne? Çalıştık biraz.
Ah bayağı.
Ee, mazi.
On soru paragraf çözdüm.
Ela on soru paragraf çözdü ve bütün gün Instagram'a baktı. Ben Ela'dan daha çok çalıştım. İnkar edemezsin.
Çok uykum var ama evet inkar etmiyorum.
İnkar edemezsin. Dur.
Çok uykum var.
E, uyusaydın gece. Acıktığımız için ve az paramız olduğu için çiğ köfte yiyeceğiz.
Uyuyamadım işte. Çiğ köfteciye <laughs> gidiyoruz.
Ama bir şey çok param olsa da çiğ köfte yerdim.
beş lirayla.
Böyle bir sevda.
Bir seyre döner canım çekmedi değil ya.
Benim hiç çekmedi valla.
Vallahi benim çekti param. A, para çekti param.
Aga, Samet Usta. Şuradaki Samet Usta'nın yani tadını bilenler. Aga herkes çekti.
Ay yo hayır insan yok ki orada. Samet Usta'yı çekiyor.
Samet Usta'nın tadını bilenler.
Arkadaşlar Adıyaman çiğ köfteci Samet Usta'ya gelin.
Bayılıyorum ya. Bayılıyorum yani. Samet Usta'ya gelin. Niye bu? Arkadaşlar şeylerimizi aldık.
Önemli değil. Samet Usta'yı aldık.
Ee, Samet Usta'yı aldık.
<laughs> Komple. Lan çamura komple lök diye girdim.
Ananı. Aa, lan burada havuz vardı amına koyayım.
Anne.
Arkadaşlar havuz ne?
Arkadaşlar havuz var.
Lan.
İnanmıyorum. Ya çöktüğü için havuza düştük mü?
İnanmıyorum. Oha, üstünü örtmüşler. <laughs> Çok komik. Devasa dürüm mukbang.
Evet. Hadi bakalım biz yemek yiyeceğiz canım. <laughs> Belki çiğ köfte alacak paramız yok.
Belki çiğ köfte alacak paranı. Bu arada benim çekerdi ya izlersen.
Hadi yiyelim. Çeker de çeker de yemeyelim o yüzden. Hadi bay bay.
Ay.
Alamadın değil mi? Fatih senin fakir ruhun.
Senin fakir ruhun değil. Senin yani bu elma logosuna verdiğin para boka yaramayan popüler kültürün kölesisin.
Ya bir sus ya.
Sen köleliğe mecbursun,
Belki.
Ben köleyim.
mahkumsun. Senin beynin yok.
Evet. Aslında sekizinci sınıf.
Ya sus artık.
Seni yedi aile yönetiyor.
Oje sürdüm bu arada.
Bok gibi olmuş.
Su verir misiniz ya?
Berke bir şu fakire bir su ver.
Ee, şey Kemal'i döv diyenler like atsın, bir V S ringe çağıracağım lan seni.
Kendini YouTuber sanıyor.
Var, takipçilerim var.
<laughs> İlaçlarını almadı. Ananı.
Çok iyi bir video göstereceğiz, gelin.
Hadi bay bay.
Sesini az aç.
Salak. Ben tost lüks gibi şekerli şeyler.
Side mi benziyor?
Bak artık. Kanka konuş bir şeyler de. Kanka.
Utandın değil mi?
<laughs> Ne mal bir adamsın. Zaten, zaten bir tek sen izliyorsun videoları.
Havalı olmak. Havalı olmak bunu gerektirir.
Arkadaşlar fenomenler olarak buluştuk.